Sürekli aynı oyunları görmekten sıkıldım, oynayacak yeni yapımlar arıyorum diyorsan izlemeye devam et. GreedFall 2 The Dying World seriye farklı bir perspektif sunuyor. Bu kez diplomatik ve askeri zorluklarla yüzleşen ana vatanından koparılmış bir yerliyi canlandırıyoruz. Test Drive Unlimited Solar Crown açık dünya yarış türünü Hong Kong'a taşıyor. Olay sadece yarışmak değil, aynı zamanda arabaları ve sosyal ortamı da içeren bir yaşam tarzı sunuyor. Ravenswatch masal kahramanlarını bir araya getiren bir roguelike. Her denemenin farklı olduğu tek veya eşli oynanabilen bir aksiyon oyunu. Strateji severler için Crown Wars The Black Prince var. 100 Yıl Savaşları döneminde geçen sıra tabanlı taktik ve yönetim mekaniklerini birleştiren bir yapım. Clash Artifacts of Chaos kendine özgü görsel tarzıyla öne çıkıyor. Üçüncü şahıs dövüş mekaniklerini sürreal bir dünyanın keşfiyle birleştiren bir oyun. Son olarak Ad Infinitum, Birinci Dünya Savaşı siperlerinde geçen bir psikolojik korku oyunu. Gerçeklik ile kabusların iç içe geçtiği bir deneyim vaat ediyor. Rol yapma, yarış, strateji ve korku. Hangisini seviyorsan en uygun fiyat garantisiyle discover.games üzerinden satın alabilirsin.